Türkiye'de zaten geçen sene e, sportif yatırım alım şeyi kurulurken ortaya koyduğumuz bir görüş vardı. Yani bu görüş Kasımpaşa sıradan bir takım değil, sıra dışı bir takım olma yolunda e, gayret gösterecektir. Bu iddiayla ortaya çıkıldı. Yani bunun ilk üç yıl içerisinde mutlaka bir Avrupa Kupalarına gitme iddiası vardı. beş yıl içerisinde Türkiye'de şampiyonluk iddiası vardı. Bu iddialar devam ediyor. Bu konuda şansımız biraz yaver gitti. Bu sene biz ilk senemizde Avrupa Kupalarına katılma şansı yakalıyoruz malum sıkıntılardan dolayı. E, bu tabii inşallah bizim için daha erken bir imtihan olacaktır. Dolayısıyla kendimizi bundan sonraki yıllarda Türkiye'de şampiyonluk yaşayan bir takımın iskeletini oluşturma adına çok önemli bir imtihan olacaktır. Yani biliyorsunuz iki ön eleme maçı oynayacağız. Bu iki ön eleme maçıyla bizim şu andaki kadromuz yeterli görüyoruz. Ancak bu biliyorsunuz ilk maçımız ayın birinde eğer nasip olursa. Bu maçta başarılı sağladığımız takdirde e, flash bir iki isim üzerinde çalışmalarımız var. Onları hemen devreye alacağız. Çünkü biliyorsunuz beş Eylül'e kadar transfer dönemi devam ediyor.